Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte T sesini öğreniyoruz.
Merhaba Zeynep de o nasıl bir ses öyle ya?
Sesi.
Bir daha duy- dinleyeyim. Öğrenelim bakalım. Çok ilginç geldi bana böyle t- tükürür gibi <laughs> değil mi?
Hadi öğrenelim. Evet.
Çok değişik geldi. Bir daha yap bakalım. Oo, güzel. Güzel bir ses. Güzel bir sese benziyor. Hadi öğrenelim. Nelerde var bu ses? Önce bir hissetmeye çalışalım.
Tamam.
Ne getirdin?
At.
At. At.
At. At.
Ne atayım sana?
Hayır.
<laughs> At. Evet, atımız uyumuş herhalde, değil mi? Evet, atımız uyumuş.
Uyumuş.
Bunda var mı diyorsun?
Hadi hep beraber hissedelim.
Hissedelim bakalım.
At.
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 Başında mı sonunda? Başında mı bakalım? <laughs> Evet.
Hayır.
Başına baktım, başında yok. Sonunda mı?
Evet.
At.
At.
Hissettik Zeynep. Evet.
Evet.
Atın sonunda. Çok güzel. Evet, başka atlarımız da varmış burada ama.
Evet.
<laughs> Evet, at.
Evet.
Küçük atlar da var değil mi?
Evet.
At. Evet, şimdi de ben veriyorum Zeynep sana.
Bant.
Söyle.
Bant.
Neresinde acaba?
Bant. Bant.
Bant.
Arkadaşlar hep birlikte söyleyelim.
Evet. Bantın neresinde?
Bant. Bant.
Tamam Zeynepciğim, hissetmiştir herhalde arkadaşlar.
Evet.
Neresinde?
Sonunda tabii ki.
Bant. Değil mi? Tam ses böyle çıkıyor.
Evet.
Böyle buna t demiyoruz.
Evet.
Bant. Bant derkenki gibi öyle bir ses çıkartıyoruz.
Evet. Şimdi öbür nesnemiz gelsin.
Ne yapıyorsun Zeynep?
Kağıdımız buruşmuştu, onu ütülüyorum.
<laughs> Ütülü yap- ütüleme yapıyorsun. Ütü.
Evet.
Değil mi? Kağıdın buruşmuş, onu ütülüyorsun. Ütüledin mi?
Ütüledim.
Tamam. Ütü.
Hep beraber hissedelim.
Hissedelim Zeynep.
Ütü. Ütü.
Üt. Değil mi?
Ütü.
Üt derken. Bunun tam tam neresinde?
Ütü. Ortasında.
Evet, tam ortasında ütü. Güzel. Güzel. Şimdi bir tane de ben vereceğim sana.
Tamam.
Evet.
Top.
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 Top. Top.
Top. Top. Top.
Evet. Bunda nerede kızım?
Başlangıcında.
Evet. Top.
Top.
Top. Değil mi? Orada başlangıcında bunu biraz hissetmesi daha zor. Böyle sessiz harflerle başlarken hissetmek biraz daha zordur.
Evet.
Atta çok güzel hissettik. Bantta çok güzel hissettik. Ütüde de hissettik.
Ütüde.
Başlangıçta biraz daha dikkatli olmak gerekiyor. Top. Değil mi?
Top.
Evet. Güzel. Bunları yazalım Zeynep.
Tamam.
Tamam mı?
Büyük T nasıl yazıldığını göstereyim.
Büyükle başlayacağız. Büyük. Büyük T'miz, ben söyleyebilir miyim Zeynep?
Söyle.
Büyük, büyük T'miz, T değil. T. Evet, bu büyük olacak.
Evet.
Evet, bildim bak.
Evet, büyük olacak.
Evet, büyük T, büyük olur. Başlıyoruz Zeynep'le yazmaya.
Tamam.
Evet, Zeynep öğretmen bize anlatıyor.
İlk önce yukarı satırda ve orta satırda yapacağız.
Yani bu iki satırda yapacağız, değil mi?
Evet. Şuradan düz bir çizgi çizeceğiz.
Evet.
Ve elimizi kaldırıp evet.
Elimizi kaldırdık, değil mi? Düz bir çizgi çizdik. Elimizi kaldırdık.
Sonra ortasına gelip evet.
Onun tam ortasını bulacağız.
Aşağı doğru bir çizgi çizeceğiz ama yamuk olmayacak. Aynen bunun gibi.
Evet. Aynen bunun gibi. Bakın bu yamuk olmuş mu? Olmamış. Evet. Güzel. Güzel Zeynepciğim. Güzel.
Düz bir çizgi çiziyoruz arkadaşlar. Onun ortasını bulup düz bir çizgi daha çiziyoruz.
Hmm. Ha, şu yatay düz değil mi? Bu tarafa doğru yatay.
Evet.
Bu da böyle bir aşağı doğru dik bir çizgiyi çizdik ve okuyoruz.
Aşağı doğru. Evet.
Harikasın.
Devam edelim. Düz bir çizgi çiziyoruz. Onun tam ortasını bulup aşağı doğru düz bir çizgi yapıyoruz.
Bu ne oluyor? Evet. Değil mi? Güzel.
Tekrar anlatıyorum arkadaşlar. Dikkatli izleyin.
İzliyorum Zeynep.
Düz bir çizgi çiziyoruz. Ve onun ortasını bulup aşağı doğru düz bir çizgi çiziyoruz.
Evet, tam ortasından olacak değil mi?
Evet.
Evet. Evet.
Evet.
Evet.
Evet. Onun da sonunda var.
Evet, sonunda var. Evet Zeynep.
<laughs> Düz bir çizgi. Onun ortasını bulup aşağı doğru düz bir çizgi çiziyoruz. Ve
Evet, sesimiz oldu. Bir tane daha yapalım Zeynep. Şu çizgimiz, evet.
tamam.
Birazcık daha şöyle uzatabiliriz belki bu çizgimizi. Çok güzel oluyorlar.
Teşekkürler.
Düz bir çizgi çiziyoruz. Ve ortasından düz bir çizgi doğru aşağıya doğru çiziyoruz.
Evet, aşağıya doğru da düz bir çizgi çizdik. Evet, güzel oldu. Bunları nasıl okuyorduk? Bu. Evet. Şimdi sıra bak, bildim ben yine büyüğünü büyük çizdik. Evet.
Evet.
Şimdi küçüğünü de biraz küçük çizelim. Değil mi?
Hayır, öyle değil.
Nasıl? Nasıl çizeceğiz onu?
Göreceksin.
Hadi bakalım.
Haydi küçük t'mızı çizelim arkadaşlar.
Çizelim de Zeynep, nereye çizelim? Buraya çizelim mi?
Hayır, hayır, hayır.
Buraya, buraya. E nereye çizeceğiz o zaman? <laughs> E, yukarı mı çizeceğiz, aşağı mı?
<laughs> İkisi de değil.
Ortaya.
Aa.
E, nereye?
<laughs>
Nereye çizeceğiz?
Göstereyim ben size.
Göster.
Bu iki satırın tam ortasında olacak.
Tam ortada.
Evet. Böyle tam aşağı gelmeden kıvıracağız.
Yani, e, yani tamamını bir yere çizmiyoruz, değil mi?
Çizmiyoruz.
Yukarıya da çizmiyoruz tamamını.
Evet.
Üst bölümün ortasından başladın.
Evet.
E bunu ben bir yerden tanıyorum. L'ya benziyor.
Evet ama L olmayacak bu.
Evet, ne olacak bakalım.
Buradan da kısa bir çizgi koyduk.
Ne oldu? T. Ne oldu? Evet.
Evet.
Güzel, güzel. Çok sevdim ben bunu.
Ben de çok sevdim.
Bu küçük T.
Küçük t demeyeceğiz, sadece t diyeceğiz.
Evet.
İki satırın arasında aşağı gelmeden kıvırıp ve kısa bir çizgi koyacağız. İki satırın arasında aşağı doğru gelirken aşağıya değmeden kıvıracağız. Ve kısa bir çizgi koyacağız.
Bu T oluyor, değil mi?
Evet.
Evet, harikasın Zeynep.
İki satırın arasından aşağı doğru inerken kıvırıyoruz. Ve kısa bir çizgi koyuyoruz.
Evet, küçüğü daha güzel görünüyor ha Zeynep.
Evet.
İki satırın arasında aşağı doğru inerken kıvırıyoruz.
Yani üst satırın ortasından başlıyoruz değil mi? İki satırın arasından derken üst satırın ortasından.
Evet.
Evet. Üst satırın ortasından başlıyoruz. Güzel.
Ve küçük bir çizgi koyuyoruz.
Evet, harikasın Zeynep.
İki satırın ortasından çizgiyi aşağı doğru koyup kıvırıyoruz. Aynı şemsiye sapı gibi.
Evet.
Ondan sonra kısa bir çizgi koyuyoruz. İki satırın orta sat...
Üst satırdan değil mi? Üst satırın ortasından başlıyoruz.
Evet. Aşağı doğru inerken kıvırıyoruz. Ve küçük bir çizgi koyuyoruz.
Şimdi tam bu satır çizgisine koyuyoruz değil mi bu kısa çizgiyi?
Evet.
Evet. Bazılarında ona dikkat etmemişiz bunlarda. Tam satır çizgisine koyacağız o çizgiyi. Evet Zeynepciğim, oraya da çizelim. Artık bir tane mi çizersin, iki tane mi bilmiyorum artık.
Bir tane sığar oraya bence.
Bir tane o zaman tam ortaya bir tane şöyle güzel bir yapalım.
Tamam. Kıvırıyoruz. Ve tam şu çizgide küçük bir çizgi koyuyoruz.
Evet, bu da güzel oldu Zeynep. Harikasın. Şimdi neyle devam edeceğiz?
En güzel yazımızla büyük T ve küçük T yapacağız.
Yapalım hadi.
Düz bir çizgi yapıp onun ortasını bulup aşağıya doğru düz bir çizgi yapıyoruz.
Evet, tam şu çizginin üzerinden yapıyoruz aslında ama ikisi de mavi olduğu için herhalde Zeynep belli olmaz diye biraz aşağıya yaptın.
Evet.
Tam çizginin üzerinden çiziyoruz ve büyük T hazır.
Evet. Küçük T'mizi yaparken iki satırın, yani üst satırın ortasından başlayıp aşağı doğru iniyoruz. Ve aşağı inerken kıvırıyoruz.
Kıvırıyoruz. Aslında biraz fazla kıvırıyoruz değil mi? Hatta biraz daha yukarı doğru kıvırabiliriz. Güzel, güzel, güzel. Öyle, ben öyle seviyorum Zeynep.
Tamam.
Sen benim sevdiğim gibi yap. <laughs> Evet.
Ondan sonra şurada çizginin üzerinden Küçük bir çizgi yapıyoruz.
Evet, o çizgi pek de küçük olmadı. <laughs> Evet. Evet, küçük çizgimiz pek de küçük olmadı. Acaba hangisi en güzeli oldu? En güzel diye çizdiklerini ben en güzeli değil bence onlar.
Hmm. Seç bakalım hangisi daha güzel?
Acaba küçük de ben şunu beğendim.
Ben de şunu.
Hmm, yok ben bunu beğendim. Büyükte de hangisini beğendim Zeynep? Şu olabilir.
Ben büyük de şunu beğendim. Arkadaşlar siz hangisini beğendiniz? Yorumlara yazın.
Bakalım hangisini beğenmişler. Evet Zeynepciğim, bugün neyi öğrendik?
Sesini. Arkadaşlar bir sonraki dersimizde görüşürüz. Hoşça kalın.